Merhaba arkadaşlar, itopya nokta com'un bir yeni videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni çıkan bir hazır sistemimizi inceleyeceğiz. Aynı zamanda sistemin oyun performans testini de göreceksiniz video içinde. Satın alma bağlantısı ve teknik detaylı inceleme linki de aşağıda bulunuyor. Açıklama kısmına o linke gidebilirsiniz dedikten sonra ben yavaştan tek tek parçalarımızı anlatmaya başlayayım. İlk olarak işlemcimizden başlayacağım. İşlemci olarak Intel'in en son çıkardığı onuncu nesilden bir işlemci kullanmak istedik ve elimizdeki işlemci i beş on bin altı yüz K. Kendisi tek çekirdek performans konusunda zaten çok üst bir model. Gigahertz olarak tek çekirdek dört nokta bir gigahertz'te çalışıyor. Toplam çekirdek sayımız altı. Aynı zamanda on iki adet de parçacığımız var. Bunları aslında sanal çekirdek olarak düşünebiliriz. Kendisi turboda dört nokta sekiz hızlarında çalışabiliyor. Aynı zamanda K serisinden de anladığımız üzere overclock'a açık bir işlemcimiz var. Hemen anakarta geçiyorum. Anakart tarafında Intel işlemciler onuncu nesillerle beraber chipset değiştirdi. Artık kendileri bin iki yüz olarak adlandırılıyor. Haliyle bu anakartlara yansımaması mümkün değildi. Burada gördüğümüz model ise M S I'nin B dört yüz altmış Tomahawk'ı. Herhangi bir dokuzuncu nesil işlemciniz varsa bu anakartta kullanamazsınız. Sadece onuncu nesillerle beraber uyumludur. Anakartımızın teknik özelliklerine gelirsek burada B dört yüz altmış ile beraber gelen en önemli fark RAM'lerin artık anakart üzerindeki daha fazla megahertz hızına sahip olması. Eskiden en fazla iki bin altı yüz altmış altı megahertz görüyorduk. Yani gayet güçlü bir işlemcimiz var ama maalesef RAM frekansını ancak overclock'la yukarı çıkartabiliyorduk. Artık Intel bu konuda kullanıcıları dinlemiş olacak ki yeni anakartlarında artık iki bin dokuz yüz doksan üç megahertz'e kadar bir RAM frekansı arttırabiliyoruz. Teknik özelliklere devam etmek gerekirse RAM'den başlayalım. dört adet slotumuz bulunuyor. Bunları toplam yüz yirmi sekiz gigabayta kadar çıkartabiliyoruz. Anakartımızın oyuncuları özellikle ilgilendirecek iki önemli özelliği ise anakartımızın direkt kendi üzerinde yedi artı bir ses çıkışı bulunuyor. Kulaklığınızın yedi artı bir sanal desteği varsa anakartımız üzerinden herhangi bir ses kartı olmadan rahatlıkla bunu alabiliyorsunuz. Anakartımızda bulunan aslında M S I markasına ait olan bir özellik yüksek bir şekilde ağ frekansı. Yani biz internet hızını yirmi beş gigabit'e kadar sınırsız bir şekilde alabiliyoruz. Anakartımızın son özelliklerine gelirsek, anakartımızda iki adet M iki soğutucu bulunuyor ve birisinde M S I'nin kendi özel ürettiği bir soğutucu var. Yani M iki performansını gayet verimli bir şekilde alabiliyoruz. Anakartımızda maalesef overclock yapamıyorsunuz. Şimdi hemen hızlıca RAM'lerimize geçelim. RAM olarak Adata X P G'nin iki adet RAM'ini kullandık. Bunlar sekiz gigabaytlar ve üç bin megahertz'e sahipler. RAM'lerimiz üç bin megahertz, anakartımızda gayet uyumlu, herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi ben yavaştan asıl oyun performansımız olan ekran kartımıza bir giriş yapayım. Ekran kartı olarak elimizde M S I'ın R T X iki bin yetmiş Super Ventus G P Edition modeli bulunuyor. Ekran kartımızın en büyük olayı zaten R T X özelliğine sahip olması. Çok basit bir örneklendirmem gerekirse oyundaki karakteriniz elinde bir meşaleyle yürüyor ve camın önünden geçti. Meşalenin ışığını aynı bir eş zamanlı şekilde camın üzerinde görebiliyorsunuz. Tıpkı gerçek hayatta olduğu gibi. R T X teknolojisi kısaca bu. Hemen sıradaki parçamıza geçiyoruz. Sistemimizde M iki S S D olarak Kioxia modelini kullandık arkadaşlar. M iki ve Gen dört olarak geliyor. Okuma değeri olarak bin yedi yüze gelirken yazma olarak da bin altı yüz gibi yüksek bir değerle bizi karşılıyor. Bizim bu sistemimizde kullandığımız modelde beş yüz gigabaytlık gayet yeterli bir model. Bilgisayarımızda normalde her hazır sistemde kullanmadığımız bir şey kullandık ve de sıvı soğutma kullandık. Bu sıvı soğutmayı kullanmamızın sebebi ise işlemcimizin K ibaresi olması. Yani altı tane yüksek çekirdeği yüksek performansla çalıştırabiliyor ve Intel'ler özellikle tek çekirdekte yüksek performans verdikten dolayı biz ekstra bir soğutmanın bu bilgisayarın performansına pozitif olarak ekleyeceğini düşündük. Bu yüzden bilgisayarımızda Cooler Master'ın Master Liquid Light yüz yirmi iki modelini kullandık. Kendisi sessiz, sakin, R G B'den uzak, gayet performansını yapan yüz yirmi metrelik bir fana sahip sıvı soğutmadır. Bunu Söyledikten sonra da yavaştan kasamıza, güç kaynağımıza geliyorum. Kasa olarak M S I markasının yüz R modelini kullandık. Üstündeki toz filtresi olsun, kullanıcıya düşünülmüş bir sürü özelliği var. Fan olarak da üç adet yüz yirmi metrelik fanımız geliyor. Bunların iki tanesi önde gördüğünüz gibi R G B fanlar, bir tanesi arka taraftaki egzoz fanımız. Kendisi Rexis, yine yüz yirmi metrelik bir fan. Bu kasamızın önemli olan tarafından biri giriş ve çıkışları. Önde iki adet U S B iki nokta sıfır bulunuyor. Bir adet reset, bir adet açma kapama da mevcut. Ve bunu aslında diğer kasalardan bir tık ayıran da önde bir adet L E D düğmesinin olması. Ben şimdi hemen güç kaynağı tarafına geleceğim. Güç kaynağı tarafında ise Sharkoon'un altı yüz elli wattlık seksen plus'lık bir güç kaynağını kullandık. İlerleyen zamanlarda ise bir işlemci yükseltmesi olsun veya onun dışında bir kasanıza fan eklemek olsun. Bunları da gönül rahatlığı yapabilirsiniz. Zaten arkadaşlar şöyle ufak bir algı da var. Bunu düzeltmek isteriz. Parçalar arttığı zaman her zaman güç tüketimi fazlasıyla artmıyor. O bir tık eski teknolojide kalmıştı. Artık parçalar birbirine çok yakın değerlerde güç tüketiyorlar. O kadar çok fazla eskisi gibi bin iki yüzlük güç kaynaklarına ihtiyaç da duymuyoruz. Bunu da size gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Ben tek tek sistemimizin tüm parçalarını anlatmaya çalıştım. Şimdi bir de bu parçalar birleşince nasıl bir oyun performansı veriyor? Hep birlikte görelim. Ondan sonra görüşürüz. Oyun testlerimizi gördüğümüze göre şimdi ben yavaştan videonun sonuna doğru getireyim size arkadaşlar. Bugün sizlere gayet güzel bir hazır sistem gösterdiğimizi düşünüyoruz. Hem fiyat performans açısından olsun, sistemin güncelliği olsun, düzenli oyun oynayan kitleyi gayet rahat mutlu edecektir. Bunu da söyleyebilirim sizlere. Sistemin satın alma bağlantıları açıklamalar kısmındaki linkte zaten mevcut arkadaşlar. Yorumlar tarafında bize ulaşabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar her yorumunuza cevap vermeye çalışıyoruz. Bir sonraki itopya nokta com videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.